7 Şubat 2020 Cafer Ağa Spor Salonu'ndayız ve İTO İstanbul Büyükşehir Belediye hava atışıyla U14 Ligi mücadelesi başladı. İlk hücum İTO'dan, atış olmadı turnike. İTO çıkıyor Efe Tetik'le. Tetik bıraktı pasını. Arda Çiftçi. Kemal Efe. Efe Tetik, Arda Çiftçi, Baran ve Emre Yavuz beşiyle sahada İTO. Bu arada 3 sayılık atış Arda Çiftçi'den olmadı. Emrullah, Alperen, Efe, Ceyhun, Hakan, Enes, Batuhan, Ensar, Yiğit, Ömer Efe, Mert ve Kerem takım kadrosu var. İstanbul Büyükşehir Belediye'de oyuncu değişikliği mi geldi hemen? Gökmen, Atilla, Arda Boğa, Kerem, Arda Çiftçi, Taner, Emre Yavuz, Baran, Atakan, Tanay, Cihan, Kemal Efe, Efe Tetik takım kadrosu, İTO'nun komple takım kadrosu. Onları da saymış olayım bu arada. Hakan şutu var, olmadı. Kemal Efe. Kemal Efe hızla aktı hücum alanına. Kemal Efe döndü pasını. Efe Tetik. Efe bıraktı Emre Yavuz. Faul düdüğüm var. Steps kararı var Emre Yavuz için. Batuhan başlattı oyunu. Emrullah'la hücum İstanbul Büyükşehir Belediye'nin. Kameram neredesin abi? Ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya. Enes indirdi içeri. Atış ve basket. İstanbul Büyükşehir Belediye'de 2-0 yaptı skoru. Kim attığını görmedim. Kim o? Ensar. Ensar mıydı yoksa Batuhan mıydı basket yapan? İkisinden biri. Göremedim, ne yapayım forma numarasını. Top dışarıda. <laughs> İstanbul Büyükşehir Belediye. Kendimle çelişiyorum. <laughs> Ne yapayım lan? Görseydin. <laughs> İstanbul Büyükşehir Belediye hücumu var. Faul düdüğü geldi Baran için. Batuhan iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Batuhan ilk serbest atış 3. sayısını yaptı takımının. İkinci atış olmadı. Rebound Hakan kazandı. Tekrar Batuhan bir de üçlük kullandı. Yine olmadı. Rebound yine İstanbul Büyükşehir Belediye'nin içeri indirilen top Enes yerde. Ensar, özür diliyorum, pardon, yerde. İkisini hep karıştırıyorum ya. Ama Enes, Ensar yani. Karışması normal değil mi? Değil mi? <laughs> Oyuncu değişikliği var İTO'da.
Efe Tetik kenara gitti. Selim oyuna geldi. Of, özür diliyorum Kerem. Titan da var 15 numara. Aynı çok benzetiyorum Kerem'le. O yüzden Selim çıktı ağzımdan birdenbire. İkinci atış yine olmadı. Rebound mücadelesi Kerem sökemedi topu. Topu söken Ensar var İstanbul Büyükşehir Belediye'de. Ensar döndü pasını. Enes yüklendi içeri. Turnike Enes'ten olmadı. Panya'da seken top. Yine çevirdi İBB. Hücumu devam ediyor Emrullah. Hücum süresi sona erdi. 3-0. İBB üstünlüğü var. İTO başlayacak oyuna. Arkadaşlar kenardan başlayacaksınız. Emre Yavuz. Kemal Efe harekette atmadı onu. Atsana abi Kemal Efe'ye. Sen at onu. O çıkarır onu. Merak etme. Kemal Efe geçti herkesi. Pas ver artık abi. Aferin. Arda Çiftçi yükseltti. Kerem döndü. Şimdi Emre Yavuz gitti içeri. Turnike olmadı. Baran çekti reboundu. Baran yerde. Top dışarıda. İTO'da yine oyuncu değişikliği geliyor. Baran oyun kenarında. Gökmen sanırım oyuna giren oyuncu, forma numarası görmedim ama tiplerini artık tanıyoruz yani. Gökmen yeni geldiği için öyle. Yoksa diğer çocukların hepsini çık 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 hemen söylerim. Batuhan bıraktı bir üst sayılık atış. Savunmada Emre Yavuz'un ellerinde. Emre Yavuz bıraktı pasını. Kemal Efe, Emre Yavuz üçlüğü var, olmadı. Çemberde seken top. Top dışarıda. 5 numara Tanay da normalde. Tanay gitti herhalde. Gökmen 5 giymiş. 23 giyiyordu normalde. Değil mi? Evet. Şut olmadı. Ensar dokundu tekrar. Şut olmadı bir kez daha. Bir kez kaçıran Hakan. Kemal Efe gidecek ama müdahale var. Topu kazandı Hakan, indirdi ama Batuhan tutamadı. Top dışarıda. Hakan'a Kenan Doğulu'nun o güzel eserini armağan ediyorum. Tutamıyorum zamanı. <laughs> Emre Yavuz, Kerem hücum alanında döndü geriye. Kerem bıraktı. Emre Yavuz indi dibe. Çok indin, çok indin. Ensar. Şu dibe niye inerler onu bir türlü anlamam. Enes baskı var. Arda Çiftçi yapıştı topuna. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası İTO'nun.
İTO Emre ile başlayacak oyun. Emre Yavuz. Kemal Efe hareketli. Bıraktı pasını Kerem. Emre Yavuz içeri yüksek pas. Gökmen yaptı basket faulü. İlk basketi geldi İTO'nun. 3 dakika 37 saniye sonra. Altını çiziyorum beyler. 3 dakika. Gerçi rakibi de attırmadılar. 3-2 skor şimdi. Bunu da yaparsa 3-3 olacak. Atış o da basket. Beraberlik var skorda. İstanbul Büyükşehir Belediye çıkıyor Emrullah'la. Batuhan yaptı reverse'ünü. İçeride şut. Batuhan 5-3'e getirdi skoru. Büyükşehir üstünlüğü var yeniden. Kemal Efe. Kemal Efe. Kemal Efe gönderdi ters tarafa bası. Kerem yükseltti. Emre Yavuz bıraktı. Kemal Efe. Kemal Efe senin stilini seveyim. Atış olmadı. Gökmen kaçırdı. Kerem blok geldi. Bir Ensar bu kez faul oldu Gökmen. Yine faul çizgisinde iki serbest atış kullanacak. İlk atış basket. 5-4. Gökmen oyuna girdi. Bütün sayılar şu ana kadar ondan, ikinci atış olmadı. Rebound Hakan kazandı. Bıraktı pasını. Batuhan getirdi. Emrullah araya giren Kemal Efe var. Kemal Efe tekel turnike olmadı. Top dışarıda savunmadan. 5-4'lük Büyükşehir üstünlüğü var. İkişer takım faulü var. İki takımın da 4 dakika 23 saniye geride kaldı ilk periyotta. Büyükşehir'de oyuncu değişikliği, Ensar kenara gitti. Oyuna gelen 13 numaramız kimdi? Ömer Efe. Emre başlattı oyunu. Arda Çiftçi bıraktı. Emre Yavuz zorladı dibi. Döndü Kerem'e. Kerem! Aferin Kerem. Çok akıllı bir atış. Sağ dipte sol elle bıraktı. O şutu Panya'ya. Aferin koçum, açıyı çok iyi hesapladı. Ben Panya'yı güzel kullananları çok seviyorum. Emrullah üçlüğü olmadı. Arda Çiftçi ve Emre Yavuz rebound'un sahibi. Kemal Efe geçti rakibini. Kemal Efe Emrullah karşısında bıraktı pasını. Emre Yavuz.
Emre Yavuz bıraktı. Kerem döndü pasını. Kemal Efe. Kemal Efe. Kemal Efe. Pas girişimi. Savunmanın bloğu var. Batuhan. Batuhan İBB hücum var. Batuhan. Oo, top açıldı. Kemal Efe. <laughs> Batuhan üstüne yattı ama Batuhan hiç etkilenmiyor. <laughs> Yarı yarıya fark var adamların fiziklerinde. Çok uzun Batuhan. Şut geldi. 3 sayılık basket Batuhan 8-6 yaptı skoru. İBB adına. Kemal Efe ile hücum İTO'nun. Kemal Efe bıraktı pasını. Emre Yavuz döndü. Oradaki boşluğu gördü ama Hakan çizgiye bastı Emre Yavuz. Gerçekten kalça var. Aslında pozisyonda faul var ama kaçırdılar. Emrullah. Hakan. Emrullah pas girişimi. Emrullah orada değil. Yani kafası topta değil. Kemal Efe. İndi dibe Kemal Efe. Karşısında dev var Batuhan. Kemal Efe çekildi. Şutunu kullandı. Kemal Efe bu. 8-8 beraberlik var. Emrullah. Hakan topun kontrolünü kaybetti ama top Emre Yavuz'dan çıkmış. 12 saniye var hücum süresi. Büyükşehir Belediye başlatacak oyunu yeniden Hakan'la. Hakan pası Batuhan. Emrullah. Gitti Kemal Efe'nin önüne. Araya elini soktu Kerem ama top Enes'te. Bir de blok ona Kerem. Aferin Kerem. Kemal Efe geçti rakibini hücum alanına indirecek. Hakan ayakla müdahalesi var. İTO hücumu devam edecek. Kemal Efe'ye bak, bitti bak. <laughs> Çok enerjisi çok çabuk bitiyor. <laughs> Bünye zayıf adamın. İçeriden başlattı sanırım Emre Yavuz. Şimdi burada Emre Yavuz var, orada Emrullah var. Durmadan deyip kalıyorum öyle. Alışacağız, alışacağız. Emrullah bıraktı. Enes. Enes döndü. Enes içeride. Faul düdüğü var. Kim yaptı hocam faulü? Gökmen yapmışmış.
İki serbest atış kullanacak. Hayır, dipten başlayacak oyun. Atış yok yani. Batuhan orada yer alınca ben ne oluyor dedim. Hakan indirdi. Batuhan 3 sayılık atış var. Olmadı. Çemberde seken top. Aldı Arda Çiftçi reboundu. Kemal Efe. İTO hücum var Kemal Efe. Emre Yavuz indi içeriye. Emre Yavuz turnikesi. 10'a 8 öne geçirdi İTO'yu. Emrullah. Hakan. Büyükşehir hücum var Hakan. Hakan döndü. İçeriye pas. Emrullah. Basket faul. 10-10 beraberlik. Bir de serbest atış kullanacak Emrullah'la Büyükşehir Belediye. 2 dakika 50 saniyemiz var. İlk periyotta kalan süre ve faul hakları doldu. İTO'nun. Gökmen bu arada 2 faulü var. Basket faul atışı onu da yaptı. 11-10 öne geçirdi Büyükşehir Belediye'yi. İTO başlayacak oyuna. Emre Yavuz da oyuncu değişikliği geldi sanırım. Göremiyorum ama Kerem, Kemal Efe, Emre Yavuz, Arda Çiftçi içeri indirdi. Baran yeniden oyuna gelmiş ama blok geldi Ömer Efe'den. Emrullah'la çıkıyor İstanbul Büyükşehir Belediye. Emrullah pası var yüksek. Hakan. Emre Yavuz karşısında Hakan bıraktı pasını. Emrullah. Emrullah topuna dokundu savunma ama kaybedemedi. Kazanamadı. Daha doğrusu Enes turnikesi olmadı. Oyna abi oyna. Niye bıraktın? Abi bir yerden 24 saniye çalıyor. Diğer yerden düdük çalıyor. Emrullah bu arada kenara gitti. Efe geldi oyuna. Büyükşehir Belediye'de Kerem ve Emre Yavuz hücum alanında Baran. Baran Kerem yükseltti. Emre Yavuz üçlüğü var. İto'da olmadı. Hocam içinden döndü. Baran çekti ama Baran yüzüne çarptı eli rakibin. Sakatlık var. Baran yerde kaldı. Sanırım eli yüzüne çarptı rakibin. Topu alırken Baran devam edebilecek. Burnunun direğe sızladı Baran'ın. <laughs> Oyunu başlattı Ömer Efe. Basketbolda en çok yaşanan şeyler bunlar biliyorsunuz. Batuhan döndü pasını. Ömer Efe bıraktı. Şut geldi 3 sayılık Efe'den. Olmadı. Baran Batuhan mücadelesi paylaşılamayan top kararı İBB hücum sırasının sahibi.
Baran biraz daha hızlı ol Baran. Önüne düşen topu hemen kapmalısın abi. Enes'le başlayacak oyun. Emrullah bir üçlük daha geldi. Emre Yavuz aldı reboundu, hızla çıkıyor. Emre Yavuz hücum alanında etrafında dönünce savunma yerleşti. Arda Çiftçi. Arda ters tarafa Kerem'e. Kerem aldı pası. Bir fake Batuhan'a yaptı basketi. 12-11 öne geçirdi İTO'yu. Emrullah bıraktı pasını. Ömer Efe. Ömer Efe indirdi. Turnike atış Efe'den olmadı. Kerem aldı reboundu. Kemal Efe gidiyor. Kemal Efe geçti rakiplerini. Kemal Efe gitti içeri kadar. Turnike olmadı. Aldı tekrar topunu, döndü Arda'ya. Arda Çiftçi üçlüğü var, yine olmadı. Emrullah dokundu. Emre Yavuz kazandı topu. Emre Yavuz içeriye. Arda Çiftçi zorladı içeriği. Şutu olmadı. Savunma kazandığı top dışarıda ama İTO'lu oyunculardan çıktığını belirtti karşılaşmanın hakemi. Abi topu tekrar aldınız, reboundu. Biraz daha sakin oynayın. Efe Tetik geliyor oyuna. İTO'da Kemal Efe oyun kenarına dinlenmeye alındı. İyi yapıyorlar. Onun enerjisi çok çabuk bitiyor. Ara ara böyle dinlenmesi lazım Kemal Efe'nin. Bir de daha güçlenmesi lazım. Güçlenecek. Bu yıldan sonra güçlenecek daha. Efe Tetik hücum alanında pas yüksek. Baran alamadı topu. Enes topun sahibi. Büyükşehir hücumu var. Emrullah geldi. Emrullah indirdi içeriye. Ömer Efe yaptı basketi. 13-12 öne geçirdi Büyükşehir Belediye'yi. Son 16 saniye ilk periyot. Efe Tetik hücum alanına gönderdi. Baran döndü. Turnikeye gitti. Baran turnikesi ve basketi var. 14-12 yaptı skoru. 14-13 özür diliyorum. Emrullah direkt çembere geldi, olmadı. Efe Tetik aldı ama süre bitti. 14-13 ilk periyot sonu.